Sevgili seyirciler, asrın felaketinden, Kahramanmaraş'tan çok farklı bir program çekiyoruz aslında şu anda. Deprem özel lezzet durakları. Bunu neden çekiyoruz? Kahramanmaraş'ımız çok büyük bir deprem atlattı. Diğer komşu iller gibi aynı şekilde. Ve merkez üssü Kahramanmaraş ve gerçekten çok tahrip oldu. Fakat depremin ilk gününden itibaren Enfes Premium'da Kahramanmaraşlı hemşehrilerimizi, şehir dışından yardıma gelenlerin hepsinin bir aslında sığınak yeri ve yeme içme yeri olarak karşımıza çıktı burası. Ev sahipliğinden dolayı da bu programı buradan çekmek istiyoruz. Çünkü ister istemez Kahramanmaraş'a gelmek isteyenlerin uğrayabileceği sonuçta lokasyonlar gerekiyor. O da önemli. Ben şimdiden bunu da aslında çok büyük travmanın içinden çıkarak konuşuyorum ben bunları. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Kalanlara da başsağlığı diliyorum. Şehrimizde gerçekten acılar büyük ama bu şehrin de ayağa kalkması gerek ve bunu da beraberce başarmak durumundayız. Şehrimizin kalan yerleri aslında çok çoğunlukta olan yerlerimiz mevcut aslında. Kuzey tarafları. Yeni yerleşim alanları aslında pek problem yok. Biz bunları da lezzet duraklarında gönül isterdik ki çok farklı programlar yapalım ama Kahramanmaraş sevdamız, Kahramanmaraş'a olan özlemimiz, sevgimiz bitmediği için ve devam ettiği için ve gurbette Aksu TV izleyen hemşehrilerimizin merakla buraların neler olduğunu merak ettiği için şehrimizi tekrardan lezzet duraklarına çekerek yeni açılan işletmeleri, tekrar faaliyetlere geçen yerleri birer birer eksik, belki biraz farklı ama bunları sizlere tanıtmak istiyoruz. Çünkü Kahramanmaraş'ımızı beraberce kalkındırmak istiyoruz. İyi seyirler diliyorum.
Ahmet Bey merhaba.
Merhabalar. Hoş geldiniz Gökhan Bey.
Hoş bulduk. Sevgili seyirciler, şimdi Enfes Premium'dayız. Aynı zamanda yan tarafta Nişantaşı Corner var. Oranın da sahibi işletmecisi Ahmet Bey ile beraberiz. Ahmet Bey aslında bu binanın üzerinde, bu iş yerinin üzerinde bina olmadığı için biraz daha güvenli bölge olarak düşündük galiba. Depremin ilk anlarından itibaren burada olan malzemeleri aslında vatandaşlarımıza sundu. Ücretsiz bir şekilde ve aynı zamanda burasını aslında biz tüm STK'larla, tüm vatandaşlarımızla burayı aslında bir üretme yeri haline getirdik diye düşünüyorum. Doğru mudur?
Toplanma merkezi gibi. Toplanma merkezi gibi değerlendirdik.
Vallahi elinize sağlık. Ya bu güzel bir şeydi. Çünkü şehrimizin buna ihtiyacı vardı. Hava çok soğuktu sevgili seyirciler ve insanların hani sonuçta halkımızın arabada bir yere kadar sonuçta herkesin ihtiyaçları var. Ve çok büyük bir kaos vardı. Çok da büyük bir deprem geçirdik. Çok ciddi bir şey. Ya asrın felaketi yani çok zordu ama Enfes Premium'da burası toplanma alanı, otel alanı, yeme içme alanı ve yardımların aslında geldiği alan olarak burayı bir merkez üssü haline getirdik ilk etapta.
Evet.
Bu konuda neler söylemek istiyorsunuz? Bir anda bu nasıl oluştu sizde?
Depremin ilk günü birçok insan tabii yeme içmeden önce enkaz kaldırma, can kurtarma bu telaşlara düştü. Alet, ekipman olmadığı zaman can kurtaramıyorsunuz da. Yani böyle bu tip durumlar da vardı. Biz bir gücümüz yettiği kadar enkaz çalışmalarında katıldık ilk saatlerde. İşte buna Ökkeş Bey de vardı, siz de vardınız. Daha sonra baktık gücümüz yetmiyor, hani nasıl refleks alabiliriz diye toplandık, düşündük. Şimdi bizim yeme içme sektöründe ürünlerimizin STK'sı bazı 3 günlüktür. Yani bu ürünler aynen öyle.
Yani doğru, doğru. Bir de elektriğin olmadığını düşünürsek
Bu 1,5 güne düşecektir. Elektrik de yoktu. Biz işletmemizi zaten ilk saatlerde buraya toplanan personellerimiz de olmuştu. Orada açıldı. STK'sı da geçecek ürünleri biz hemen dağıtalım dedik.
çok mantıklı.
Yani hem çöpe gitmesin hem insanların ihtiyaçları var. Doğalgazlı ocaklarımızı, fırınlarımızı tüplüye çevirdik.
Çok hızlı bir refleks bu aslında. Bravo.
Yani
Ama sizde zaten böyle bir girişimcilik ve hemen bir eylemsel bir güç var yani. O vardı zaten.
doğru kriz yönetimi çok önemli bir şeymiş Gökhan Bey. Yani biz kriz yönetimi eğitimi de aldık. Kriz yönetiminde de refleks alman lazım. Yani insanların neye ihtiyacı var? Ne yapmamız lazım? Nasıl ilerlememiz lazım?
Bu sizin bir de eski meslekle ilgili olabilir mi bir?
<laughs> Doğru olabilir de.
Doğru.
Biraz da olabilir.
İşte tüpü fırına taktık, ekmek pişirdik.
Hı hı.
İlk saatlerde yaptığımız hamlelerden.
İlk hamle ekmekti galiba, evet.
Aynen, ilk hamle ekmekti. Daha sonra işte tarhana satıyoruz. Elimizdeki tarhana stoklarıyla hemen tarhana çorbası yaptık. Bu süreçte Serhan abi işte düşmeyin ben geliyorum dedi. Serhan Erdoğan Yılmaz. Maraş Paça Emrah da ailesiyle birlikte burada kalıyordu. Emrah'la ikimiz birlikte çorba yaptık mutfakta. Suyumuz yoktu. Yani 30 milimlik şişelerin hepsini koca koca kazanlara boşalttık.
Onu evet bizzat gördük onların hepsini zaten hakikaten şeydi.
Aynen. Siz de gördünüz.
Evet.
Rabbim nasip etti. Biraz da bir hızlı refleks aldık. Ekip genç, dinamik.
Çok önemli.
Bu gerçekten çok çok önemli. Bir de işletmemiz de müsaitti. Yani işletmemiz bunu yapabilmem için müsait olduğu için yaptık biz.
Kesinlikle. Yoksa burasının kapalı olsa yapamazdınız. Bu ayrı bir konu.
Aynen öyle. Kapalı olsa yani bir hasar durumu oluşsa, risk durumu olsa.
Risk olsaydı olmaz, evet. Herkes burayı aslında sevgili seyirciler, yani güvenli bölge olarak düşündü ve hakikaten de güvenli bölgeymiş ki çok şükür bir sorun olmadan burası aslında. Bir de tam böyle herkesin az çok geçiş lokasyonu gibi gördüğü bir alan. Yani şehre bu tarafa çıktığınız zaman dolaşmaya başladığınızda burayı mutlaka görürsünüz.
Evet.
Işık da yanıyorsa az çok böyle bir hareketlilik varsa arabalar falan, halkımız burasından tercih etti galiba, öyle oldu.
Evet, öyle oldu. Benzinliklerde çok fazla sıra vardı. Hemen işletmenin aşağı tarafındaki benzinliğin sırası burada olduğu için işte arabalarda bebekler bekliyordu. Önce biz dışarı çıktık. İnsanlara dedik ki hani alın, atıştırın, su verdik. Ürünlerimizden verdik. Sonra da dedik ki depo bitene kadar elimizde ne varsa, yani önce STK'sı geçecek ürünleri dağıttık. Sonra dedik ki depo bitene kadar her şeyi yapacağız, dağıtacağız.
Dağıtalım.
Çünkü bu süreçte insanların gerçekten ihtiyacı vardı. Ayağında çorap olmayan bir sürü insan vardı.
Kesinlikle zor.
Gökhan Bey, ya buna kayıtsız kalmak bize hiç yakışmazdı.
Çok zor. Vallahi tebrik ederim. Yani şimdi bu arada Ahmet Bey'in bu yıkılmayan bir şubesi ama sonuçta 2-3 tane daha iş yeri, 3 yere mi gitti yıkıldı sizin?
4 işletme yıkıldı, biri de ağır, ağır hasarlı.
4 işletme yıkıldı. Ağır hasarlı. Yani o psikolojide aslında burada can haliyle bir işlem yapıldı. Biz de o gece Otel Germanika'daydık kendi işletmemizde.
Evet.
Sabahleyin depremde uyandığımızda oradaki enkazdan çıkan tüm vatandaşlara son öğleden sonraki depreme kadar nasıl yapmışız onu da ben bilmiyorum. Allah'ın lütfu. Hepsine, yani yaklaşık belki bizim otel resepsiyonunda 200-250 kişiye biz üşüyerek gelenlere işte otelin çarşaflarını, yorganlarını vesairelerini her şeyi sunmaya çalıştık. Aslında burada şehrimizin birçok vatandaşı elinden gelen her şeyi yaptı. Ama burada bir farklı bir üs oldu. Aynı zamanda biz aslında ekip olarak, yani burada Maraş'tan Lezzetler ekibi, işte birçok STK temsilcisi, işte şehirler arası, uluslararası STK'lar çok önemliymiş, Türes Derneği, Serhan Erdoğan Yılmaz, işte Maraş Paça, Maraş'tan Lezzetler Ökkeş Bey, Fatih Bey, Cüneyt Bey, bizler, Mürvet'in Mutfağı, Mürvet Hanım geldi yemek yaptı. Yani sonuçta burası aslında bir yardımlaşma ve dayanışma üssü oldu aslında burası. Bu da bunun öncesinde de zaten böyle bir ekip çalışması olduğu için Ekiplerimiz çok hızlı bir araya gelmiş oldu. Burada da şunu gördük. Yiyecek içecek sektörünün aslında ne kadar önemli olduğunu, yani her zaman söylesen aş, yani bu önemli bir şey aslında. Şehrimizin belki buradan çıkaracağı çıkarımlar, dersler çok fazladır. İşte mobil mutfakların mutlaka mutlaka şehirde olması gerektiğini, bazı lokasyonlarda sadece doğalgazlı değil de acil durum eylem planı içerisinde tüple dönüşebilecek acil fırınların oluşması gerektiğini. Yani biz diğer hani AFAD'sal konuları bilmiyoruz ama biz sadece yiyecek içecek sektörü için ben bunu konuşuyorum. Bunlar önemliymiş diye düşünüyorum.
Ya şöyle, insanların ilk önce yaptığı enkazdan yaralılarını, hastalarını çıkarmak ya da işte vefat eden cenazelerini alıp çıkarmak, daha sonra aklına gelen yeme içme. Yeme içme sektörü bu şehir için çok çok önemli. Aslında herkes için çok çok önemli.
Kesinlikle.
Ama Maraş gastronominin öyle çok güçlü olduğu bir yer. Biliyorsunuz depremden bir hafta önce biz kendi ekibimizle birlikte Maraş için ne yapabiliriz?
Toplantı yapmıştık, evet.
Yeme içme için ne yapabiliriz? Bunları konuşuyorduk. O ekibin dinamikliği burayı aslında üst olarak tuttu.
Kesinlikle.
Bu en önemli noktalardan biri de bu. İşte kardeşim sen düşme ben geliyorum. Sen düşme ben geliyorum. Sonra çalışanlarımız yoktu. Yani birçok insan şehri bıraktı.
Herkes ailesinin hani enkazıyla uğraşırken yemek en son akla gelecek şeydi ama enkazı buldu.
Aynen öyle.
İşte cenazelerini tekrar gidip gömdü. Bir şekilde tekrar tabii sonra hayat devam ediyor. Ayakta kalma mücadelesi tekrardan başladı. O süreçlerin etap etap sonunda işte burası biraz daha normalleşme yeri. İnsanların yaralarını sardığı yer, sarıldığı yer. Hani hiç tanımadığınız insanlara sarıldığınız anlardı. Ben onu da hissettim. Yani o sabah otelde caddeden geçen, işte yan binalardan çıkan, hayatlarını kurtaranları hiç tanımıyorum ama gelip sarılan insanlar oldu. Bunlar hakikaten önemli. Ve şehir dışından ben hep şunu söylüyorum sevgili seyirciler. Kahramanmaraş'ın ticaretinin güçlü olması, şehrimizin hem ihracat noktasında hem de diğer şehirlere çok ürün alışverişi olduğu için bu sektörün karşılığı da oldu. Nasıl oldu? Mesela düşünün işte çelik firması veya tekstil firması veya bizim gibi firmalar birçok alışverişler yapıyoruz. Hemen karşı taraftan bir reaksiyon aldık ve insanlar buraya tırlarını neye ihtiyacınız var diyerek gönderdi. Biz de bu tırları hep birlikte aslında bu şehirde doğru yerlere, sonra daha da branşlaştık. Dedik ki şu bir depoya şu malzeme gitsin, bu depoya şu malzeme, hakikaten önemliymiş. Milletimizin o özverili duygusal tavrı aslında şehri hızlıca aslında ayağa kaldırmış oldu. Bu konuda ben size ev sahipliğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne demek?
Enfes Premium'da şimdi kaç gün biz bu işlemi yaptık hatırlayamıyorum ben şu anda.
19 gün.
19 gün burada bir fiil ücretsiz çorba kaynadı, yemekler çıktı, sığınak yeri oldu ve yan tarafta da hatta kıyafet noktasında destek verilen yerler oluştu. Şimdi yaklaşık 3 gün mü oldu, 4 gün mü oldu tekrar faaliyete geçtik?
3. Bugün 3 gün.
3 gündür de Enfes Premium tekrar kapılarını müşterilerine açmış oldu. Yine Yani çok acil bir şeye ihtiyacı olan var. Tabii ki burada gene bir ekmek yiyecektir, problem yok.
Hala devam ettiğimiz noktalar var zaten.
Vardır, var. Bunu biraz daha genele yaydık ama burası sonuçta işletme olduğu için tekrardan faaliyetlerine başlamış oldu. Ben şunu da söylemek istiyorum. Kahramanmaraş çok büyük ve güçlü bir şehir. Kahramanmaraş'ımızın evet eski yerleri, yerleşim yerleri yıkıldı. Evet, çünkü eski yerlerdi ve kentsel dönüşümden tam oluşmamıştı aslında bunlar. Ama yukarı mahalleler, kuzey tarafları ve bu taraflar şehrimizin bence yüzde kaç diyelim 85'i aslında ayakta hemen hemen.
Aynen %85 ayakta.
Yani bir problem yok. Yeni kent ve yeni yapı sistemine göre yapılan yerler ayakta. Yani buradan tabii ki riskli dönemler geçirdik. Ama Kahramanmaraş'ımızın güçlü ve büyük bir şehir olduğu için bu alanların aktif olduğunu göstermek için ister istemez şehir dışında burada aileleri olan insanlar buraya gelip gidecekler. Yıkılan evleri var. Sonuçta bundan ilerleyen süreçte hukuki süreçleri var. İşte evlerin işlemleri olduğu için Kahramanmaraş'ımızın aslında birçok yerinin açılması, tekrar faaliyetlere başlaması gerekiyor ki bu hareketin ve işlemlerin devam etmesi gerekiyor. O yüzden de biz lezzet duraklarını deprem özel program olarak aslında çekmeyi planladık. Bugünden itibaren sizi de tabii ilk olarak bu işte gönül veren birisi olduğunuz için sizden başlayarak şehrimizin tüm açılan yerlerini tanıtmak istiyoruz, sohbet etmek istiyoruz, dertleşmek istiyoruz, neler yaptıklarını, neler yapacaklarını anlatmak istiyoruz ki şehrimizin ilerleyen süreçte tekrar cazibe ve çekim merkezi haline gelmesi, tekrar eski dinamiklere hızlı bir şekilde ulaşmayı amaçlıyoruz.
Allah razı olsun.
Yani ben size yine çok çok teşekkür ediyorum. Şu andaki hani deprem öncesi ve deprem sonrası arasındaki ürünler bazında ne kadar bir kaybımız var ya da nasıl hızlı ilerliyoruz?
Birçok personelimiz şehirden ayrıldı. Tekrar bir düzen kurmaya çalışıyoruz. Bizim üretim bandımız, tatlı üretim bandımız yıkıldı. Enkaz altında kaldı. Tekrar onu oturtturmaya çalışıyoruz. Yardım, aynen sizin yeni yeni çekim yaptığınız yerde tekrar düzen almaya çalışıyoruz.
Eski aşağıdaki yer yıkıldı galiba. Evet. Çekim yapmıştık.
Bu arada yardımları yaparken de mecbur kalıp bu refleksleri de almak zorunda kaldık. Birkaç güne %90 eski menümüze dönmüş oluyoruz.
Valla size inanıyoruz zaten. <laughs> Ahmet Bey, yani bu konuda hakikaten iyisiniz zaten de. Sevgili seyirciler, cidden acılarımız büyük. Geçirdiğimiz travma öyle hani geçecek bir travma değil aslında ama hayat devam ediyor ve şehrimizin de tekrardan çok büyük dışarıya göç vermeden, çünkü bizim çok sanayimiz güçlü, fabrikalarımız var ve burada çalışan insanlara ihtiyaç var. Bu tip işletmeler var. Yani çünkü şehrin çoğu duruyor ayakta ve bu yüzden de önemli diye düşünüyorum. Yani insanları dışarı kaçırmadan burada tutmak durumundayız. Tekrar burayı cazibe merkezi haline getirmek durumundayız. Yoksa burası terk edilmiş şehir olur. O da hoş değil. Ki şehrin ticareti çok güçlü olduğu için buna çok ihtiyaç kalmayacak. Ben inanıyorum buna zaten. Peki şu anda self servis mi yapıyoruz? Hizmeti yine normal eski düzende mi yapıyoruz?
Hizmetimiz eski düzende devam ediyor. İşte sadece kısıtlı menüyle.
Hı hı.
Bir nevi de Latife gibi görünecek ama OHAL menüsü yazdık. İşte olağanüstü durum dedik.
Yazdınız.
OHAL menüsü yazdık.
Vallahi bravo.
Ona göre ürünler çıkıyor. Daha
Neler var? Mesela şu an sabahleyin geldik. Şimdi normalde sana tatlı ve pasta grubu hep var zaten.
aynen.
Ekmek, bazen ekmek yine var.
Ekmeğimiz de var. İşte
Onun dışında neler olduğunu söylerseniz.
simit poğaça çeşitlerimiz var. Kurabiye çeşitlerimiz var. Pasta, sütlü tatlı grubumuz tamamen var. Tatlı çeşitlerinde sadece biraz daha kısıtlı ilerliyoruz. Yemek menümüzde işte ızgara çeşitleri, fırın yemekleri. Bir de şöyle bir durum oluşması gerekiyor. Şu an insanlar hep bir koşturmaca halinde. Menünün de buna göre işte aldım, hızlıca yedim, gittim, hazırlanma süresi, bunun takip eden personellerin hepsinin rahat, hızlı bir şekilde çıkartması, teslim etmesi, bunlar da çok önemli. Ama hizmet sektöründe zaten çok zor bir işti. Şu an daha da zor. Ben hizmet sektörü adına şunu söylemek istiyorum. Hangi işletme olursa olsun, bu bizim için değil. Hangi işletmeye giderlerse gitsinler, misafirler biraz sabırlı olsun.
Evet.
Onlara hizmet eden personeller depremzede. Kendileri de.
Herkes öyle burada. Şu anda herkes psikolojisi çok normal değil.
Aynen öyle. Herkes depremzede ama şimdi depremzede birinin hizmet ettiği bir ortam yeme içme sektöründe var sadece.
Evet.
Yeme içme sektöründe böyle bir dezavantajı da var. Bundan sonra yeme içme sektöründe lütfen çalışanlar biraz daha nazik olsun. Yani bu işletmelerin sıkıntılarını, bu insanların hayatlarını. Bakın burada daha önceki gelen misafirlerimiz bazı personellerimizi görmeyecek, vefat ettiler. Bunun ne kadar acı bir şey olduğunu.
Evet.
Tabii gelen bizim misafirlerimizden de vefat edenler vardır. Ama artık insanlar birbirine biraz daha nazik, nezaket.
Sabırlı olması gerekiyor.
Aynen. Birçok şehirde 46 plakayı gördükleri zaman korna çalmıyorken şehre döndüklerinde de korna çalmasınlar artık ya. Biraz daha hoşgörülü olalım. Ya bu bize bir şeyler öğretmeli Gökhan Bey.
Kesinlikle. Ben hep şunu söylüyorum zaten. Şehrimizde cidden bu hani her zaman demiştim ben bunu, özür dileme noktasında, refleksler noktasında biraz daha böyle mütevazi ve daha yapıcı olmak gerekiyor. Aslında bu tabii depremde olmaması gerekiyor. Daha önce de olması gereken konularda ama halkımızda bazen bizim böyle bir acelecisi tavrı oluyordu. Genel bu vardı aslında. İnsanlar tabii günlük yaşamda buna farklı açıdan bakıyor. Şimdi farklı açıdan bakıyor. Aynen o şekilde bence biraz daha farkındalığı yükselterek bu gelen çalışan kitlenin de hani çadırda mı kalıyor, konteynerde mi kalıyor ya da yatacak yeri var mı bilmiyoruz. Temizlik ve steril noktasında bile belki biraz sorunlar yaşıyoruz şu anda. Bu da önemli. Dediğiniz gibi önemli bir şey söylediniz aslında. Sevgili seyirciler, biraz daha anlayışlı olmak gerekiyor. Çünkü hizmet veren de, hizmet alan da sonuçta depremzede.
Aynen öyle.
O yüzden biraz daha dikkatli, duyarlı olursak bence şehrimiz daha hızlı kalkınır ve motivasyon olur. Aslında bu bir psikolojik terapi gibi olur aslında. Daha böyle karşılıklı ilgilerle farklı olacak diye düşünüyorum.
İnşallah.
Ama şehrimizde şunu gördük. Şehrimizin yine de ticaretinin güçlü olması, gastronomisinin güçlü olması, ve ekip ruhunun birlikte iş yapmanın, yani sadece acil durum için değil, öncesinde de görüşmeler devam ediyor olması hızlı bir aslında hareket kabiliyeti kazandırmış oldu bize. Bazen sosyal medyada falan derlerdi ya toplanıyorsunuz, ne yapıyorsunuz falan derlerdi. Ha bakın toplanıyorduk ama hızlı toplanmayı öğrenmek de bir marifet. Bu da önemli bir şey. Çünkü o toplantıların hepsinde ister istemez şehrimizle ilgili birçok konulara aslında hakimdik. Bu da gösterdi ki kriz anında geçmişte öğrendiğimiz konuların, bilgilerin ya da samimi ilişkilerin hızlı bir sistem olarak şehrimize fayda sağladığını görmüş olduk.
Evet.
Yani şunu da hep söylüyorum, işte şehir dışındaki STK'lara da ihtiyacımız varmış, buradaki STK'lara da ihtiyacımız varmış. İletişimde kalmak her zaman her zaman şehre, insanlara, yani network'ün gelişmiş olması herkese fayda sağlıyor aslında. Bir de sevgili seyirciler, Ahmet Bey bir şey daha yaptı sağ olsun. Hemen Enfes Premium yan tarafında Nişantaşı Corner var. Orada da yemekler yine hani devam ettiği dönemler oldu. Şu anda yemekler devam ediyor orada zaten. Bir de Aksu TV'mizin binası yıkıldığı için üst katını yine güvenli bölge olduğu için şu anda Aksu TV'ye tahsis etti. Bu konuda da ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çünkü haber alma ihtiyacı var. Yani benim şimdi yurt dışında akrabalarım var, tanıdığım dostlarım var. Ya o kadar çok Aksu TV şu an izliyoruz ki diyor. Yani o acılara ortak olmak için, hani buradan da bir şey yapamıyoruz, işte madden destek olmak için veya da ruhen rahatlamak için, veya işte evimiz vardı, evimizin yerini görüp üzülüyoruz. Yıkılmamışsa sevineceğimizi de bilemiyoruz diyenler var. O yüzden bu yapmış olduğunuz hareket de yani insanların haber alabilmesini sağladığı için ben teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Burada gerçekten tüm ekibe, yani sonuçta tek tek isimle saymak istemiyorum ama gönül veren, buraya işte malzeme gönderen şehir dışından STK'lar, bireyler, gönüllüler, çok gönüllü de getirdik buraya biliyorsunuz.
Aynen.
Antalya'dan hocalarımız sağ olsun.
Sadece siz 54 kişi gönderdim.
Evet, 54 kişi. Sonrasında bir daha ekip gönderdik. Daha gönüllü çok daha az sayıda ama acayip gönüllü, işte Ali Bey, Ali Cinel mesela hakikaten çok çok işler yaptı.
10 kişilik çalışıyordu adamlar.
10 kişilik çalıştı. Gerçekten ona çok teşekkür ediyoruz. Ali Bey'e özellikle. Yani burada aslında konu gönüllülük. Bir insan belki 100 insan yapacağı hareketi ya da faydayı sağlayabiliyordu. Bu da önemliydi. Valla çok teşekkür ediyorum. Burada birlik ve beraberliğin, network'te kalmanın, iletişimin sürekli ve samimi bir şekilde ilişkilerin sürdürülüyor olmasının bereketini biz burada yaşamış olduk. Bundan sonra da daha güzel işler olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Ahmet Bey, çok teşekkür ediyorum size ve ekibe.
Rica ederim.
Buradan diğer arkadaşlara çok selamlar söylüyorum hepsine. Hepsine Allah razı olsun. Lezzet duraklarını, Kahramanmaraş'ın geleceğini, vizyonunu biraz daha hareketlendirmek adına, nerelerin açık olduğunu göstermek adına ve paylaşım adına Lezzet Durakları özel programımız, deprem özel programımız devam edecek sevgili seyirciler.
Sevgili seyirciler, şimdi Enfes Premium'dan çıktık. Hemen yan tarafında Nişantaşı Corner'a geldik. Nişantaşı Corner'ın üst katında Aksu TV'nin üssü oldu şu anda. Yine Ahmet Bey'e bu yardımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Aksu TV'nin haber verme ve haber alma ilkesini devam ettirdiği için çok sağ olsun. Şimdi birlikte Aksu TV'nin merkezine doğru ilerliyoruz. Sevgili seyirciler, şu anda Nişantaşı Corner'ın üst katındayız. Aksu TV'nin yeni yeri burası. Ahmet Bey'e de teşekkür ediyoruz. Gerçekten ev sahipliği yaptı. Ama ben ayrıca buradaki ekibe çok teşekkür ediyorum. Çünkü herkes depremzede, herkesin acıları var, yakınlarını kaybetti. Ama bugün Kahramanmaraş'ın sesi olmak için hepsi burada zor şartlarda ve küçük alanlarda hizmet vermeye devam ediyor. Şimdi buradan tekrar reji odasına geçiyoruz. Mehmet Ali Bey, kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Çünkü şu anda Mehmet Ali Bey de televizyonla uğraşıyor. Merhabalar. <laughs> Yani cidden zor zamanlar geçiriyoruz ve burada küçük alanda yeniden bir hani dijital bir yeni bir sistem kurmak çok zor.
Evet.
Bunu başarabildiniz. Tüm ülkemize bu yayınları dünyaya yaptınız. Teşekkür ediyorum gerçekten. Bravo.
Eyvallah. Arkadaşlarımızla beraber 3 haftadır yoğun bir emek veriyoruz. Dediğiniz gibi 3 katlı binamızda tek katlı yaklaşık 25-30 metrekarelik bir alana gelip de cihazlarımızı kurmak oldukça zor oldu.
Çok zor işti yani. Evet.
Külfet oldu. Hele de o enkazdan o cihazları çıkartmak oldukça zordu. Allah yardım etti. Tekrar yeniden yayınımıza girdik.
Çok şükür.
Dün itibariyle elhamdülillah yayınlarımıza başladık. İyi olacak inşallah. Biz de Kahramanmaraş'ta yeniden ayağa kalkacak.
İnşallah. Tabii ki. Bir de şimdi şehir dışındaki vatandaşlarımız, memleketleri, hemşehrilerimiz gerçekten çok merak ediyorlar. Yani çoğunun burada işte tanıdıkları var, geçtikleri caddeler var, işte kendi evleri var. Hepsi merak içerisindeydi. Mesela dıştan haber alınıyor ama bu sizin gibi tabii Aksu TV gibi yerel ve milli farklı bir şey bu. Tüm o detayları çektiğiniz için tüm ekibe ben ayrıca çok teşekkür ediyorum. Valla bravo. Şimdi bir de bir odaya geçelim Mehmet Ali Bey biz. Valla ben şimdi öncelikle Aksu TV Genel Müdürünü, yöneticilerini ve tüm personeli, tüm gönül verenleri ben tebrik ediyorum. Sizi şöyle alalım.
Cidden o mekandan tekrar dijital bir üs kurmak, tekrar bunları birbiriyle bağlantılandırmak. Ustam da burada. Cidden az önce içeri girerken dedim zaten. O da bize burada çok emek veriyor. Teşekkür ediyoruz sizlere de. Allah razı olsun. Yani sonuçta herkesin acısı var. Herkesin ailesi bir tarafta. Yarası burada, yarası orada. Öyle değil mi? Hepimizde öyle bir şeyler var yani.
Aynen öyle abi, yani bu zorlu süreçte yani milletin yanında olamamaktan yani bina yıkıldı. Şey yaptık ama el birliğiyle arkadaşlarımız sağ olsun. Yani kendi ailelerinin yerleştirdi, düzene oturtturdu. Ondan sonra direkt halk için ne yapabiliriz diye el birliğiyle aynen birlikte düzene oturturduk, yerleştirdik.
Buradayız.
Çok şükür şimdi ayaktayız.
Vallahi bravo. Hepinizi tebrik ediyoruz. Zor işler.
Zor ama idare ediyoruz. Herkes elinden geldiğince yardımcı oluyor birbirine. Bir şekilde yayınımıza da başladık.
Çok şükür.
Bir problem yok gibi duruyor.
İyi vallahi. Size diyorum.
Vallahi biz yani şu anda ekranda da yazıyor. Acısını unutup depremzedelere yardım için seferber olmuşlar mesela. Onlar hani enkazlarda çalışıyor. Biz de burada insanlara bir haber göndermeye çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz.
Çok da iyi yapıyorsunuz çünkü şehir dışındakiler cidden çok merak ediyorlar. Önemli yani. Ustam sizin elinize sağlık.
Abi teşekkür ederim. Ekipçe Aksu TV olarak gecemizi gündüzümüzü kattık inşallah.
Onu ben görüyorum, maşallahınız var.
Aynen öyle. Biz kendi derdimizi unuttuk. Haber yetiştirelim diye bir an geceli gündüzlü mücadele ediyoruz.
Elinize sağlık vallahi. Edersiniz.
Güzel bir aşamaya da geldik şu an. Başladık yayınımıza inşallah. Allah utandırmasın inşallah.
Amin, amin. Çok teşekkür ederim.
Elimizden gelen gayreti şey yapacağız, aktaracağız haberlerimizi.
Çok teşekkür ederiz. Aslında mesele sevgili seyirciler etap etap hani bir adım atmakla başlıyor her şey.
Evet.
İşte önce işte Aksu TV nereye taş? Önce enkazdaydık. Evet, önce acılarımız çok fazlaydı. Sonra dedik Aksu TV nasıl kurtarırız? Sonra nereye alırız? Sonra ne oldu? Etap etap işte bir kişi, iki kişi, üç kişi. Burada biz şurada masada daha hiç kimse yokken oturup toplantı yaptığımızı hatırlıyoruz. Evet. Hakikaten bura olur mu olmaz mı, güvenli mi değil mi? Oradan başlayarak hani gelindi buralara. Evet. Aşama aşama. Ama her zaman şunu söylüyor sevgili seyirciler. Önemli olan harekete geçmek, bir adım atmak ve başlamak. Bu konuda herkese teşekkür ediyoruz. Şehir dışında ve yurt dışında olanlardan da bu dayanışmaya ortak oldukları için telefonla, madden ve manen destek oldukları için çok teşekkür ediyorum. Lezzet Durakları, Kahramanmaraş deprem özel programları devam edecek. Şehrimizin birçok noktasında, lokasyonunda açılan işletmelerde dertleşeceğiz. Onların psikolojilerini paylaşacağız. İhtiyaçları varsa onları kamera arkasında yönlendirip şehri ayakta tutmak için elimizden geleni yapacağız. İyi seyirler diliyoruz.